Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Fiorentina ile Hellas Verona karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Fiorentina ile başlayalım. Hafta içi Konferans Ligi'nde Apoel Nikosia'ya 2-1 kaybeden Fiorentina iç sahada bu karşılaşmayı kazanmak istiyor. Hellas Verona ise 12 puanla 13. sırada yer almakta. Oynadığı son 8 maçın 6'sını kaybeden Hellas Verona deplasmanda oynadığı son 4 maçta kaybetti ve bu karşılaşmada da işlerini zor görüyorum. Fiorentina iç sahada kazanmayı bilir. MS 11.281700.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.